Selahattin Yusuf'la bu hafta İngiliz yazar Gilbert Keith Chesterton üzerine sohbet ediyoruz. İngiliz edebiyatında yazarlığı kadar aykırı düşünceleriyle de bilinen bir düşünce adamı, gazeteci, sanat ve edebiyat eleştirmeni, din ve politika üzerine de keskin bir söylemi olduğu ifade ediliyor. Biz de buradan devamla anlatalım. Senin ilk Chesterton'la tanışman ve seni etkileyen yanı ne oldu?
Bay Perşembe dünya çapında bir polisiye ama sadece polisiye değil, içinde bir sürü felsefe, toplum, inanç ve dönemin tabii yani 1908 yılında yazıldığına göre dönemin bir sürü olayı var. Bir kere Avrupa çapında kültürel olarak La Belle Epoque dönemidir. Yani barış ve suhulet dönemidir. Bu dönemin tam çelişkili biçimde tam tersi bir atmosferi yansıtır Bay Perşembe romanı. Malum romanı yani çok kısaca değinmek gerekirse Bay Perşembe'de işte Londra'da bir yeraltı dünyasını anlatır aslında. Bu bakımdan da İngiliz Dostoyevski'si olarak ananlar vardır ve haklı bir yakıştırmadır bence bu. Çünkü yer altında ve yer altında böyle kımıl kımıl düşünceler, duygular, metafizikten fiziğe kadar bütün tartışmalar, onların hepsini böyle bağırsaklarını deşer gibi tabir yerindeyse ortaya çıkarır Chesterton. Efendim, son derece kanaat önderi figürü aynı zamanda. Çünkü makaleler yazıyor, röportajlar yapıyor, çok sert polemiklere giriyor. Mesela Bernard Shaw'a benzer o bakımdan, çok keskin bir zeka bir kere, çok keskin bir kalem. Ve toplumun aşırı uçlarını temsil eder ilginç biçimde. Yani varlıklı bir ailenin çocuğu, müreffeh bir hayatı olmuş, Londra'nın aristokrat demeyelim burjuva ailelerinden birisinin oğlu olmasına rağmen yer altına kulağını dayamış bir yazar çok ilginç biçimde. Mesela bu şeyde Bay Perşembe romanındaki bütün dünyada onu meşhur eden roman budur. Bay Perşembe çıktıktan sonra nitekim Amerika'da ve dünyanın birçok yerinde konferanslara çağrılır Chesterton. Nedir Bay Perşembe? Yani iki şairin işte Hyde Park'ta başlayan muhabbetleri yanlışlıkla bir yeraltı anarşist örgütün içine dahil olmasıyla devam eden trajikomik hikayeler. Fakat bu trajikomik polisiye hikayenin içinde dönemin felsefe ve siyaset meselelerini ele aldığını görürüz.
Bay Perşembe bu yeraltı örgütünün içine girdikten sonra bir kumkumanın içine girmiş gibidir. Onu izleriz. Onu izlerken de 20. yüzyılın başlarında Londra'da yer altında kaynayan fikirleri aslında görürüz. Bu Dostoyevski yakıştırması işte buradan kaynaklanıyor.
Yer altından notlara da bir gönderme belki.
Gönderme var tabii yani roman boyunca. Mesela çok yaygın biçimde İngiltere'de o dönemde Protestan ya da işte Anglikan Kilisesi inancı hakimdir. Ama Gilbert Keith Chesterton tam tersine Katolikliği seçer ve bilinçli bir seçimdir. Vaaz verir gibi sert yazılar, polemik yazıları yazar bu uğurda. Ve dünyada en beğendiği ülke Polonya. Neden Polonya? İşte Polonya Avrupa'nın ortasında, Protestan denizinin ortasında bir Katolik ada olduğu için Polonya.
Eser de bunu fazlasıyla yansıtıyor tahmin ediyorum.
Tabii ki yansıtır. Eserde çok ilginç bir bölüm vardır. Mesela Karl Marx'la Nietzsche arası bir şeydir, filozoftur. Onu tartıştırır. Çok ilginç bir enstantane. Karl Marx'ın suretine bürünür diyelim Bay Perşembe. Ana hikayeyi sürükleyen dedektif ve Bay Perşembe ile bir kahvede sohbetleri vardır. Şimdi bu dedektif Karl Marx'ın makyajla fiziğini taklit etmiştir. Ele geçirmiştir aslında. Burada bir sürü gönderme var. Metinler arasılık disiplinini çok titiz ve çok başarılı biçimde yürüttüğünü görürüz Chesterton'ın. Mesela Bay Perşembe sorar ona bir sahnede, peki sizi dava ederse ne olacak bu filozof? Hayır, tam tersine ben onu dava edeceğim der. Yani burada demek ki gerçeklik taşınmıştır, aktarılmıştır gerçeğinden suretine gibi birçok ilginç, efendim okurken insanı böyle kıkırdar insan yani gülümser, güler. Fakat o arada da dediğim gibi birinci sınıf meseleler arasında yüzmektedir okur. Bunu çok başarılı biçimde yapar Chesterton ama dediğim gibi ana akım fikir, felsefe, politik görüş, inanç görüşlerinden ayrı ve fakat çok sivri ve çok zeki bir yazar olduğu için çok da dokunulmaz bir figür oluşturur.
Evet. Evet. Ve çağlar boyu da bugünlere kadar gelen, halen hayranlıkla okunan bir eser olarak kalır.
Eser, evet. Türkçe'de de var.
Diğer eserlerinden biri de Don Quixote'un Dönüşü'dür. Onu da modernizme bir hiciv olarak kabul edebiliriz.
Evet, evet.
Evet, ilgilenenler de yazarın diğer eserlerini, Türkçe'de basılan birçok eseri var. Onları da takip edebilir. İyi okumalar diliyoruz şimdiden.